İyi günler arkadaşlar. Bugün de size yine örmüş olduklarımın bir defilesini yapmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi pembe elbisem kiloş. Kiloş gibi oldu yani. Onun yanındaki kremi elbisem, kollar bol. Yanındaki pembe, koyu pembe elbisem. Evet, ekru renkli delikli elbisem ve çoraptan dikmiş olduğum siyah elbisem. Hepsi birbirinden şık. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bunların hepsinin tarifi kanalımda var. Kanalımı izlerseniz nasıl ördüğümü, kaç ilmekten ördüğümü rahatça görmüş olursunuz. Şu görmüş olduğunuz ince ipleri tatlı pembe, koyu pembe ve ekru rengi ipi yurt dışından getirttirdim. Diğer ip Nako'nun simli ipi, kremi olan ve siyah elbisesi de çoraptan. Burada hem ördüklerim hem diktiklerim var arkadaşlar. Yapmak isteyene şimdiden kolay gelsin. Abone olursanız kanalıma, beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Böylece bu yapmış olduğum, örmüş olduğum kıyafetler daha fazla insanların görmesine yarar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.